Birinci gün, bugün yeniden başladım. İkinci gün, dün başladığımı boşlamışım bugün ve bunu fark etmem ile başladığım şeye boş vermek düşüncesinin yüzümde dolanıyor çapraşık, karakızıl saçları. Üç, bugün bir şey olmak isteğiyle doluyum. Dört, her günkü başkalığımı düşündüm demin. Beş, Le Marquis de Sade okudum ve vakti vardı ölümün. Georges Bataille, Beckett, Bukowski, David Foster Wallace, dasein'ı kardı gölüme. Altıncı gün, bugün annemle konuştuk keyifle, güneşi bölüştük demin, kedimle gülüştük evet, çiçekler su içti. A poem should not mean but be diyen bir mor şiirle çarpıştık, düştük, sarıldık, öpüştük. Yedi, sekiz, dokuz, on günler hızla geçiyor. Kardeşim Nâzım okuyup Çağrı Sinci dinliyormuş. On bir bir işe girmem gerek, borçlarım var. On iki Ölü bir kuş buldum arka bahçemizde bu sabah. On üç zorla bozdular bugün bir insanın ölüm orucunu. On dört mezar bekçiliği, marangozluk ya da koruculuk. On beş şurama bir mesleğe önüme bir laptop koyacaklar, verip çevirecekler, kaldıracaklar, göz atacaklar, yoklayacaklar, test edecekler. İşte sonunda oldu, fena değil, hem de hiç fena değil. Bu senin masalın, buyur haydi hayrını gör diyecekler. On altı ihtiyaçlarından tasmalanıyor dostlarım. On yedi ah şu insanların sosyal medya pozları, kızların neredeyse hepsi de uzaktan suratım iyi der ama yaklaşıp da ağızlarından akan beyinleri dinleyince bulanır miden. On sekiz son kalan albümü kargoladım bugün. On dokuz yerde yatmayı seviyorum. Özlüyor karyolam kahrolası yüzüm. Yirmi saçımı kestim, şapkamın altında sakalımın üstünde yaşamaya devam edeceğim bundan böyle. Aynen baktı var olasın dedi. Yirmi bir arabalar geçti sessizliği sıyırarak hızla, bir kadın geçti aklımdan, korkunç güzel beden azlı, güleç bir bulut el sallayarak evimin tepesinden ve korkarım bir ümit geçti benden, ne eksik ne fazla. Yirmi iki gün boyu uyudum. Yirmi üç gün boyu yürüdüm. Yirmi dört gün boyu süzülüp durdu gökyüzü burnuma değdi. Yirmi beş öğden mail aldım, cevap yazmam akşamı buldu. O gece rüyamda koca gözleri olan koca sarı bir kurbağa gördüm. Yirmi altı kırk kez maviyi kullanmış şiirlerinde Rimbaud. Altmış sekiz kez siyahı, tam kırk sekiz kez beyazı. Sınanılmamış gerçek bir şey mi ifade etmeli bu? Sinirlenmeye yer seç. Dişlerimi oje sürmeliyim. Metaforlar bir halta yarıyordur sanıyoruz. Biri elbet biraz anlam arıyordur biliyoruz. Habire bir şeyleri işaret eden insanlardan bıktım artık. Tüm dünyanın bip bip vaktini bekliyorum ne zamandır. Yirmi sekiz fırında içli tavuk yaptım bu akşam kendime, güzeldi, suyuna ekmek bandım. Hoşuma gitti. Aspiratörün bozulması dışında keyfime diyecek yoktu. Biraz duman altı olsa da etraf emrettim. Pencereler görevini yaptı. Yirmi dokuz örneğin bir de bakmışsın ki omuzlarımı atlamış muzip ceketim. Elime de bir valiz yapışmış, kalk gidelim diyor bana. Ayartmış ayaklarım, paslanmış gövdemi. Kapılar açılmış, ışıklar sönmüş, insanlar uyumuş. Otuz güzel lanet bir gün. Otuz bir, otuz iki, Otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, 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 otuz dokuz. K V L dostum.